Danışmanlar milleti tokatlıyor. Danışanlarımız da bizi sağ olsunlar. Çok canım sıkılıyor. Yani şu ana kadar üç oldu. Bir şekilde destek verdiğim, Almanya'ya gitmesine olanak tanıdığım, vizesini çıkarttığım arkadaşlar verdikleri sözü tutmadılar. Ee, ya işin yasal boyutu bir şekilde çözülür. Onunla ilgili problem yok. Ben o parayı avukat ücreti dahilinde alırım ama yaşanan süreç, o konuşmadaki abi kardeş ilişkisinin bir süre sonra böyle ortadan kalkması canımı sıkıyor. Ben bir şekilde para kazanırım ama insan kaybetmeyi çok sevmiyorum. Yani para kaybedilir, kazanılır. Ama insan kaybettiğimde üzülüyorum. Bir de emek verdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz zaman bu iş biraz daha şey yapıyor, insanın ağrına gidiyor yani. Karakter olarak benim ağrıma gidiyor belki de, bilmiyorum. Neyse, Allah'ın hakkı üçtür. Yani bu saatten sonra kimseye de iyilik falan yapmam. Ticaretime bakarım, geçerim diyesim geliyor. Ki öyle de olmak gerekiyor herhalde. Yani millet çatır çatır bugün, aha kaç tane görüşme yaptım ben bugün? yirmi ikiye yakın görüşme yaptım. Sabahtan şimdiye. Yaklaşık on tane arkadaşın da iş onayını aldım. Onları işte işe yerleştireceğiz yine. Elektrik işi var içinde. Kargo işi vesaire var falan. Bu kadar emek harcayıp, bu kadar zaman harcayıp, bu kadar çaba harcayıp, sabah yedide kalkıp, sekizde kalkıp, telefonun başına geçip, gecenin ikisine, üçüne kadar görüşme yapıp, sonrasında insan bunları yaşayınca biraz sinirleniyor açıkçası. Sonra bana diyorlar ki işte kızgın haydo gibisin. E, kızarım abi yani. E, bu işi hem temiz hem düzgün hem de en böyle olabilecek rakamlara yapmaya çalışıp bir de böyle şeyler, sıkıntılar yaşayınca insanın canı sıkılıyor. Her neyse, bir haber daha gördüm bugün, Instagram'da da paylaştım. Adamı Dubai'ye diye Uganda'ya götürmüşler vesaire. Hiç mi fark etmedin Uganda uçağında olduğunu? O da ayrı bir mesele. Ailesi televizyona falan da çıkmış, hatta onun sohbetini de yaptık. Temiz çalışmaya devam. Ee, Yabancılar Şubesi'nin son birkaç günde yapmış olduğu konuyla ilgili e, bilgi vermek istedim size. Eski köye yeni adet getirdi Yabancılar Şubesi. Normal şartlarda biliyorsunuz tır şoförü arkadaşlar e, buradan giderken seksen bir A ön onay yapıldığı için aileleriyle birlikte gidebiliyorlar. Bugüne kadar hep böyleydi. Ailelerine ön onay çıktı. Vizeye başvurduk. Ailelerine vizesi çıktı. Bir sıkıntı yok. Son iki gündür şöyle bir şey yaşandı. Yine seksen bir A, yine tır şoförü. Buraya kadar bir problemimiz yok. Ön onay yine çıktı. Yani Yabancılar Şubesi'nden gelen evrağın ikinci sayfasında arkadaşlar ailenizin ismi yazar. Aile bireylerinizin, eşinizin, çocuklarının isimleri yazar ve onlara da ön onay çıktığına dair bir kağıt gelir. O evrakla birlikte konsolosluğa gidersiniz.
E, konsolosluk arkadaşımızı arıyor ve diyor ki e, vizeye başvurusuna, randevusuna tek başına geleceksin. Neden? Çünkü e, ailenin ön onayı sistemde bize düşmedi. Neden? Çünkü sen önce buraya geleceksin. Burada aileni geçindirebilecek koşulları sağlayacaksın. Ev, maaş vesaire. Sonra biz ailenin vizesini vereceğiz. Yani şöyle, ailenin bir ön onayı var. Burada bununla ilgili bir problemimiz yok. Onların ön onayı var. Ama vizelerini vermeyeceğiz. Sen önce vizeni al. Almanya'ya gel. Burada evini vesaireni tut. İşte iki üç aylık maaşını kanıtla. Sonra vizelerini veririm muhabbeti yaptılar. Bilginiz olsun. Hep bunu yapacaklar mı? Bilmiyorum. Bir daha olur mu? Bilmiyorum. İlk kez mi oldu? Bizim yaptığımız işte ilk kez oldu. Yani yüzlerce arkadaşı göndermiş biri olarak söylüyorum. İlk kez böyle bir şey yaşadık. Ama her geçen gün farklı farklı kurallar, farklı farklı şekillerde oradan geri dönüşler geliyor. Geldikçe de elimden geldiğince sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Bunu biz şu an bir tır şoförü arkadaşta yaşadık. Bunu yarın öbür gün örnek veriyorum. Oraya elektrik işi ya da kumlama taşlama işi ya da örnek veriyorum. İşte e, kargo işine gidecek arkadaşlarda da yaşayabiliriz. Yani her geçen gün farklı kurallarla geliyor yabancılar şubesi ya da konsolosluk. Bir yerlerde bir şeyler değişiyor. Bazen bu iş gerçekten çok kolaylaşmış gibi gözükse de tam tersine zorlaşabiliyor. Buna benzer bir şey oldu. Arkadaş da çok şaşırdı. Biz de çok şaşırdık. Ya şaşırmamızın nedeni şu. Ondan daha bir ay önce, üç hafta önce e adam ailesiyle gitti işte vize görüşmesine. E onların vizeleri gelecek. Orada bir sıkıntı yok. Ama gel gelelim. Konsolosluk döndü dedi ki hayır sen geleceksin sadece. Ve tır şoförü arkadaşlara daha önce bahsettim. Yine bahsedeyim, birkaç tanesi ya videoyu izlememiş ya izlemiş denk gelmemiş ya da izlemiş unutmuş. Bakın arkadaşlar, siz tır şoförü olarak gideceğiniz için eşlerinizden A bir isteniyor. Saçma mı saçma. Yani bugün elektrikçi olarak gidenden istenmiyor. Kaynakçı olarak gidenden istenmiyor. Aşçı olarak gidenden istenmiyor. Ama tır şoförünün eşlerinden A bir isteniyor. Şunu da şöyle istiyorlar. Vize randevusuna gidiyorsunuz. Eğer hali hazırda A bir belgeniz varsa içeri sunuyorsunuz. Size orada soru sorma hakları da var. Bazen hiç soru sormuyor. Bazen bir kağıt koyuyor önünüze üç soruluk. Onu cevaplamanızı istiyor. Mesela bir arkadaşımız da şöyle oldu. Gittiler, dediler ki tamam işte eşim e, sınava hazırlanıyor. Sınav belgesini alınca bize göndersin, mail atsın dediler. Mail atıldı, problem yok. Ama bir başkasına dönüp dediler ki sınav kağıdını, sınav sonuç kağıdınızla birlikte buraya geleceksiniz. Yani o kağıtla birlikte geleceksiniz. Biz gerçekten Almanca öğrenip öğrenmediğinizi, bilip bilmediğinizi test edeceğiz. Yani her e, kurumda, her bölgede, her e, personelde bile e, farklı uygulamalar olabiliyor. Bilginiz olsun.
Onlar zorlaştırdıkça biz çözmeye çalışıyoruz. Onlar zorlaştırıyor. Biz bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyoruz. Çözüm arıyoruz. Bir şekilde sizi Almanya'ya gidebilmeniz adına elimizden geleni yapıyoruz. Son bir konudan daha bahsedip videoyu burada bitireceğim. Ee, özellikle Almanya'da giden, çalışan birçok arkadaşım mutlu ama içlerinde yine mutsuz olanlar da var. Verilen sözler tutulmuyor bazen arkadaşlar, İşverenler tarafından. Ee, bu da beni çok irite ediyor, rahatsız ediyor, yoruyor açıkçası. Çok kabul edebildiğim bir şey değil. Ee, onunla da ilgili bir savaş veriliyor burada. Yani gerçekten aslında şu küçücük odada verdiğim savaşı bilseniz e, herhalde ayakta alkışlanmam <laughs> gerekiyor falan diye düşünüyorum. Çok mütevazi olmayacağım. Çünkü gerçekten çok büyük savaş veriyorum. Gitmek isteyenlerle, gitmek üzere olanlarla, gidecek olanlarla, gidenlerle, gittikten sonra vesaire falan böyle çok ciddi bir uğraş veriliyor burada. Çok ciddi bir savaş veriliyor. Zor bir süreç. Doğru karar verin. Gitmeden önce tüm süreçle ilgili sorularınızı sorun. Gerçekten nereye gidip gitmediğinizi bilin. Hatta biz bile bazen nereye gittiğinizi çok bilemiyoruz. Yani işin bir ön yüzü var, bir de arka yüzü var. O bile bizi bazen şaşırtabiliyor. Bizim de bazen dengemiz kayabiliyor. Ama kolay değil. Bugün şehir değiştirirken bile çok kolay şehir değiştiremezken ülke değiştirmek çok zor. Benim nacizane tavsiyem gemileri yakmadan gidin. Burada malı mülkü, varlığı satmadan gidin. Önce siz gidin. Ne olur çoluğu, çocuğu, eşinizi arkanızdan götürmeyin. Orada böyle dımdızlak ortada kalınca onlarla birlikte iş zora düşüyor. Önden gidin. Bir şeyler yoluna girsin. Biraz dil öğrenin. Biraz çevre edinin. Sonrası iplik söküğü gibi geliyor. Diğer türlü çok ciddi sıkıntı, problem yaşarsınız. Yaşıyorlar, yaşadılar biliyorum. O yüzden söylüyorum. Ne yapıyoruz? Bir yorum atıyoruz. Videoyu beğeniyoruz ve bilgi güçtür demeyi unutmuyoruz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.